Yine diğer bir immünoterapi ajanı atezolizumab özellikle akciğer kanserinde olmak üzere iki farklı hastalık grubunda ödemeye girmiş bulunmakta. Akciğer kanserinde birçok alanda kullanabiliyoruz. Küçük hücreli dışı akciğer kanserinde evre 2 ve 3 hastalarda, ameliyat olan hastalarda kemoterapi sonrası immünoterapi skoru pozitifse tedaviyi, immünoterapi tedavisini atezolizumabı bir yıla tamamlayabiliyoruz. Ödeme koşullarında problem olmuyor. Yine küçük hücreli dışı akciğer kanseri hastalarında metastatik aşamada PDL1 skoru, immünoterapi skoru 50'nin üzerindeyse yüksek skorlu hastalarda tek başına immünoterapi seçeneği olarak atezolizumabı kullanabiliriz. Yine metastatik aşamada daha öncesinde bir ya da iki seri immünokemoterapi tedavisi almış küçük hücreli dışı akciğer kanseri hastalarında tek başına immünoterapi seçeneği olarak atezolizumab düşünülebilir. Yine küçük hücreli akciğer kanseri grubunda kullanabildiğimiz ödeme koşullarındaki tek immünoterapi ajanı olarak da ödemeye girmiş bulunmakta. Atezolizumab metastatik aşamada kemoterapi ile birlikte atezolizumab kombinasyonu hastalarımızda küçük hücreli akciğer kanseri hastalarında kullanılabiliyor. Bir diğer kullanım alanı da siroz açısından çok ileri evre olmayan, başlangıç aşamasında olan, Child-Pugh skoru A olan hepatoselüler kanserli, yani karaciğerin primer kanseri olan karaciğer kanserinde bevacizumab ile kombinasyon halinde atezolizumabı kullanabiliyoruz.